Evet sevgili izleyicilerimiz, Adım Adım Türkiye programına hoş geldiniz. Bugün yine Amasya ilindeyiz. Amasya iline bağlı Göynücek ilçesine bağlı ILISU köyündeyiz. Önümüzdeki günlerde ILISU Köyü için bir tanıtım programı hazırlayacağız. Hem havadan drone çekimi hem röportajlı bir tanıtım programı. Evet, ILISU köyünden bize bir baba yiğit lazım. Baba yiğit dediğimiz kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Evet, tanıtım ücretini merak eden izleyicilerimiz varsa onu da hatırlatalım. Bir köyün tanıtım ücreti bin T L'dir. Buradan benim de köyüme bin T L feda olsun, ben de bizim köyün tanıtımını yaptırayım diyen bir baba yiğit ekrandaki iletişim numarasından WhatsApp'tan bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Evet, bize ILISU köyünden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit dediğimiz kimdi? Öyle kalıplı biri değil. Eli gönlü zengin olan, evet, ruhunda, bedeninde milliyetçilik ruhu olan, benim de köyüme bin T L feda olsun, ben de köyümün tanıtımına katkı sağlayayım diyen kişiye biz baba yiğit diyoruz. Evet, bize ILISU köyünden bir sponsor lazım. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, Adım Adım Türkiye programına hoş geldiniz. Türkiye'nin bütün illerini geziyoruz. Bugün yine neredeyiz? Amasya'dayız. Kuyma Mahallesi gurbetçilerine sesleniyoruz buradan. Sizler de ekrandaki iletişim numarasından bizleri arayarak, bizlere ulaşıp köyünüzün, mahallenizin tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Evet, Kuyma Mahallesi gurbetçilerimiz, bize Kuyma Mahallesi'nden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün, bu mahallenin tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Evet, ekrandaki iletişim numarasından ya da WhatsApp'tan bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Yıllar sonra döner iken köyüm özledim ben seni.